Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttösä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei
30 kilo oldu, çok güzel.
145 kiloydu. 10 ayda 40 kilo verdi. Ekranların en renkli isimlerinden Mesut Yar canlı yayına geliyor.
Ievan suu oli vehnäisellä, ko ihmiset onnea toivotti. Pää oli märkänä jokaisella.
Yalnız bunu biraz geri kaçırmak lazım. Şurada kullanıyordum. Şuradaydı.
Delik açtı. Delik yok yani.
30 santim kadar kısalmışım.
Yağ, şeker, un ve tuzu nasıl kesti? Derviş hayatı yaşayarak nasıl 40 kilo verdi?
Yepyeni takım elbiselerle karşılarında olmak istiyorum.
Yepyeni bir görünüme kavuşan Mesut Yar, Antakya biberiyle nasıl 12 kilo verdi?
30 kilo.
30 kilo oldu, çok güzel.
Ekranların en renkli isimlerinden Mesut Yar canlı yayında. Şimdi sabahın sedasında.
Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti.
Çünkü Mesut Yar. Onunla konuşacağım çok şey var. Gerçekten program başında söylediğim gibi. Yani ondan her şeyi beklerdim de diyetle ilgili. Ama adam, anam benim için söylenen söz şöyle önemlidir. Kişiye bakarım ne söylüyor, söylediğiyle ilintili mi duruşu. Adam öyle bir kilo vermiş ki bu kitapta okunur. O zaman alkışlar, Mesut Yar geliyor. Kaç kilo verdin?
Şimdi aslında 127 kilola başladım.
Sana inanamıyorum.
Şu anda 86 kiloya düştüm. 41 oldu.
Peki bir diyetisyen eşliğinde mi yoksa?
42'ye 4. Hayır, yani şöyle, ama çok sevdiğim doktor arkadaşlarım var. Uyguladığım modeli onlara anlattığımda onlar da çok şaşırdı ve modeli uygulayabilir miyiz biz de dediler.
Modeli anlatacağım size. Ekran başına toplanın. Mesut Yar bugün itibariyle tam 41,5 kilo verdi. 41 kere de maşallah.
Maşallah bana. <laughs>
Kontrolümden geçti. Reklam arası da tamamdır. Söyleyeceği bütün tavsiyelere kulak verin ve dinleyin. Tamamdır.
Reklam arasında ne yaptık? Tamamdır.
Tamamdır ya, baktım ben güzel güzel güzel.
Tamam. <laughs> Eyvallah.
Şimdi kendinin bile belki de hatırlamak istemediği ya da hatırlayamayacağı görüntüleri var. Onu bir girelim. Arkadaşlarım girsin o görüntüleri. Bak gör, al.
Nereden nereye mi geldi?
Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttösä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä
2010 Mesut Bey, Eylül 17'si. Şöyle bakıyoruz. Yani içerisi gözükecek yani. Şu yandan şöyle.
Ievan suu oli vehnäisellä koimme se tonne toi.
Net gösteremiyorum. Şu duvara doğru dönerseniz beyaza doğru. <clears throat> Efendim indirmeyiniz lütfen.
Yok ben.
Yan durur musunuz? Şöyle yan. Ha, ileriye doğru işte. Bir açar mısınız öne doğru?
Düşüyor.
Yani pantolonu. Ha, yan durup böyle böyle. Ha. İyice, iyice şey yapalım. Evet, görüyoruz farkı. Şimdi kaç kiloydu?
Naapurissa ämmän
30 kilo.
30 kilo oldu. Çok güzel. Bakayım.
sillä kalasko laijasta laitaa.
Yalnız buna biraz delik açtırmak lazım. Şurada kullanıyordum. Şuradaydı. Şuradaydı.
Delik açtı. Delik yok yani.
Ha, dur. 30 santim kadar kısalmışım.
Evet. Yeni dönemde, ay öyle dayı gibi. Yeni dönemde seyircilerinize
Tali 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 helilanta, rimpatiralla
yönetmeseydim.
Yepyeni takım elbiselerle karşılarında olmak istiyorum.
Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttö.
Durun. Çok önemli bir tüyo geliyor Mesut Yar'dan. Antakya biberiyle tam 12 kilo verdim.
Doğru.
Nasıl oldu sen anlat.
Doğru. Antakya'nın Samandağ ilçesinde yetişen bir biber var. Ama hanımlar dikkatli dinleyin burayı. Acı bir biber bu. Şimdi Antakya belgeseli bildiğin Charleston'a benziyor.
Nasıl ama şekli nasıl şey mi?
Zaten şey komik yani.
Charleston biber.
Bir sofraya oturduk. Ya binlerce çeşit meze, kebap bilmem ne abileri karşıda şey gibi ya Süpermen gibiler. Böyle fitler. Ve nasıl yediler biliyor musun? Ben orada işte yağsız peynir bilmem ne. O günden sonra değişti zaten benim diyet şeyim, formülüm.
Seçiyor ben.
Her şeyi seçiyorum.
Ha.
Ya dedim ne yapıyorsunuz siz? Yiyoruz dedi. Dedim nasıl peki yiyip bu kadar zayıf kalabiliyorsunuz?
Evet.
O da dedi ki işte biz bunu da yiyoruz şeyin yanında. Baktım Charleston biber zannettim.
Biz yiyoruz ama yanında da bunu tüketiyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Charleston biber tarzı bir şey. Ver bakayım onu dedim. Yuttum.
Kırmızı.
Aynen. Yeşil. Sonradan kırmızılaşıyor tabii.
Yeşil.
Yeşil.
Nasıl sonra kırmızı? Evinde mi tutacağız onu?
Evde bekletiyorsun o kendi içinde kırmızılaşıyor ama hiçbir sorun yok. Yani yeşil.